sıfır bir yirmi dokuz sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki Cumartesi. Rakıya devam. Mezede dondurma var. Ciğer var. Ama kurban eti değil. Kurbanın ciğeri değil. Gittim usisi kendime şoktan ciğer aldım. Bir kilo. O da mezelik. Kurban etiyle rakı içmem, bira içmem, şarap içmem, viski içmem, vodka içmem. Kurban etiyle alkol içmem. Günah. Rakı sağlığınıza.